Aspava'nın yorumlamasını yapacağım. Ses, ortam aşırı derecede kalabalık olduğu için çok aşırı gürültülü gelmiş ses tonum, seslerim falan filan. Bayağı bir şey anlaşılmamış aslında. Bu yüzden güzel bir açıklama yapmak istedim. Öncelikle gittiğimizde kapıda bir süre sıra bekledik. Sirkülasyon çok hızlı olduğu için seslerden de <laughs> anlaşıldığı üzere çok çabuk sıra geldi. Yani toplam 3 dakika anca beklemişizdir veya beklememişizdir. Fakat dışarıda üşümedik. Çünkü dışarıda sobaları falan vardı, şu yukarı doğru gazlı olan sobalardan. Etrafı kapalı bir şekilde üşümedik. 3 dakika maksimum içeri girdik. Cam kenarı şansımıza videoda gösterdiğim gibi cam kenarında güzel bir masamız vardı. İkramların hepsini gösterdim. Çiğ köfte, kaşarlı mantar, patates kızartması, kaşarlı, bir de salça soslu kaşarlı olanı vardı. Ortaya kocaman bir salata geliyor. İkramlar bu şekilde. İçli köfte konusu çok tartışılıyor. İçli köfte arkadaşlar ikram değil. Paranız mukabilinde alabiliyorsunuz. O ücretli. Ücretini tam olarak hatırlayamıyorum. Onun dışında her şeyden ikramlar. Zaten bir de şey var, cacık var. Cacık da geliyor herkes için. Yiyorsunuz, siz yedikçe istemeden oradaki çalışan arkadaşlar, garson arkadaşlar yani azaldığını görünce tekrar tekrar ekleme yapıyorlar. Sizin tabaklarınıza farklı yeni tabaklardan hiç gelmemiş sıcak sıcak sürekli olarak ilave yapıyorlar. Ta ki siz yeter artık diyene kadar o ikramlar tazeleniyor sürekli olarak. Bunun dışında zaten yemek gelene kadar siz bayağı bir doymuş oluyorsunuz. Pek yemeğe yer kalmıyor. Biz yemeklerimizin neredeyse birçoğunu, ya şahsen ben pek yiyemedim. Kız kardeşim de yemedi. Birçoğunu paket yaptırıp tekrar eve getirdik orada kalmasın diye. Bu şekilde ikramlar sürekli tazeleniyor. Yemeklerimizin de tadı kötü değildi. Sadece önceki gittiğimde yemekler çok daha güzeldi. Bu gittiğimde bir tık daha yağlı geldi yemekleri. O da muhtemelen aceleden, çok fazla sirkülasyon var dediğim gibi. Muhtemelen el ayarı kaçabiliyor. Hani yoğunluktan, çok fazla aynı şeyleri yapmaktan. Her zaman aynı lezzette olmuyordur diye düşünüyorum. Bunun dışında tatlı da tekrar aynı şekilde irmik tatlısı, dondurmalı, bir yanında kadayıf geliyor. 3 çeşit tatlı ve semaver. Kişi sayısına göre semaver geliyor. Oturup sıcak sıcak çayınızı yiyip tatlınızı tekrar yiyebiliyorsunuz. Bunlar da ikram. Ve şöyle de bir durum söz konusu. Normalde geçen defa gittiğimizde tatları biz tek sefer, hani bir defa yemiştik. Şimdi 4 kişi gittik. Gerçi masal hiçbir şey yemedi kızım, yani hiçbir şey yemedi ama biz yani o kadar güzel geldi ki o tatlı, 2 defa tatlı istedik. İlk bir tatlı geldi, çayla beraber yedik. Bitince ben dedim ki benim canım tekrar çekti. Yani çok güzeldi. Dedim ki hani tam böyle oturmadan midemize bir daha tatlı isteyelim ve biz bir daha tatlı istedik. Tekrar tatlımızı yedik.
Sonra da şey var, çocuklar için hem oyun alanı var, aynı zamanda da palyaço var. Oyun alanı çok değil de palyaço çocukların çok daha fazla dikkatini çekiyor ve çok fazla oyalıyor. Gerçekten bence çok güzel. Yani palyaço kısmına bayıldım. Hani balon vesaire çocukların çok fazla hoşuna gidiyor. Benim kızım sırf palyaço için sürekli olarak oraya gitmek istiyor özellikle. Yemesi içmesi değil, sırf palyaço için gidiyoruz. Hesabı da detaylı bir şekilde açıklamaya bıraktım. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bence Aspava hem gözünüzü doyuruyor hem karnınızı doyuruyor. Fiyat performans diyebilir miyiz? Bence fiyat performansın çok daha üstünde. Hem dolu dolu karnınızı doyurup ikramlarınız, çayınız, bilmem neyiniz, her şeyiniz sürekli sürekli tazelenip eğer çocuğunuz varsa palyaço vesaire, tatlı özellikle çok cezbediyor beni. <laughs> Bu açıdan ben çok okeyim, yani devamlı olarak gideceğim bir yer. Tek problemi, yani tek sevmediğim eksi noktası çok fazla sirkülasyon olduğu için seslerin çok birbirine karışıyor olması ve sürekli böyle karşından birileri geçiyor ya, sürekli çalışanlar var, çok yoğun bir yer olduğu için. Aslında orası o çok normal bir şey ama dediğim gibi benim kafam sanırım biraz fazla ses kaldırmadığı için sürekli bir hareketlilik, bir hareketlilik, bir yoğunluk, bir ses, o benim kafamı yoruyor. Muhtemelen benim değil herkesin yoruyordur. Bu şekilde. Yani tek eksisi çok fazla ses olması, gürültü olması. Onun dışında her şey çok okey. Zaten etrafı çok fazla görmüyorsun. Neden? Çünkü sürekli gelene, yemeğine odaklanıyorsun. Yemeğini yiyorsun. Sonra tatlın geliyor, sürekli yemeğin geliyor, çayın geliyor, bilmem neyin geliyor. Bir çocukla ilgileniyorsun, bir palyaçoya gidiyorsun, ya palyaço masaya geliyor falan derken zaten kalkmış oluyorsun. Zaman çok hızlı geçiyor ve anlayamıyorsun bile. Ama çok güzel dediğim gibi. Siz de gittiyseniz veya gidecekseniz yorumlarınızı bekliyorum. Daha farklı denememi istediğiniz yerler varsa, şeyler varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beraber Aspava'ya gideceğiz. Meşhur Aspava'ya. Gerçek ikramlar o kadar fazla mı, değil mi? Neler geliyor, neler gidiyor ve en çok merak edilen fiyatlar ne durumda? Bunları beraber görelim istiyorum. O zaman beraber gidelim. Bu arada kombinim bu şekilde. Arkadan da göstereceğim. Bu şekilde hazırlandım. Gitmeye hazırım. Hadi şimdi mekana gidelim. Bir de orada bakalım neler olacak, neler bitecek, neler yaşayacağız. Dediğim gibi bu arada bazen çok fazla sıra olabiliyor. Kapıda bekleyebiliyorsunuz. Umarım öyle bir durum söz konusu olmaz. Çünkü cumartesi günü çok yoğun oluyor. Evet arkadaşlar, Aspava'ya geldik. Maşallah bayağı bir sıra var kapıda. Şöyle birazcık bir döneceğim.
Biz de böyle kapıda bekliyoruz. Tabii herkes gibi ismimiz yazıldı. 4 kişiyiz. Eşim, kızım, ben, kardeşim hep beraber geldik. Birazdan içeri aldıklarında içeriği göstereceğim. Ortamı, fiyatları, neler var neler yok. Görürsünüz ikramlarda ne şekilde. Hadi bakalım o zaman içeriye gitmeyi bekliyorum. Biz içeri geldik, oturduk. Zaten menüyü de sizin için önceden çekmiş bulundum. Şimdi masadaki ikramları göstereceğim ve içerisi nasıl onu göstereceğim. Şansımıza hemen girdik. Erken girdik ve cam kenarı. <laughs> Şimdi gösteriyorum masayı. Biz içeri geldik, oturduk. Zaten menüyü de sizin için önceden çekmiş bulundum. Şimdi masadaki ikramları göstereceğim ve içerisi nasıl onu göstereceğim. Şansımıza hemen girdik. Erken girdik ve cam kenarı. <laughs> Şimdi gösteriyorum masayı. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Bakalım lezzetler nasılmış. Zaten en son açıklamayı yaparım. Yemekleri de gösteririm. Hadi o zaman bekliyorum tekrar.
Seninki de kırmızı kılıç değil mi?